Merhaba arkadaşlar. Şurada bir dakika. Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Sude.
Merhaba ben Sude.
Sesin çıksın biraz.
Merhaba ben Sude.
Arkadaşlar saat 12'yi 20 geçiyor. Akşam 12:20 geçiyor gece. Size bir duyuru yapacağım. Bir tane video yüklüyorum. Bekliyorum renderını. Yükleyeceğim onu. Kulaklık var burada. Onu yükleyeceğim. Sonra da sabah 9'da falan, saate baktım, 9'da falan Minecraft çekeceğim. Arda arda çekeceğim. 4-5 bölüm arda arda çekeceğim. Neden? Çünkü çok çok böldüm yani Minecraft'ı. Bir de güzel yapmasın. Bir de güzel çıkmıyor. Ve GTA Vice City'de yükledim tabletime. Üçü de yükleyeceğim. Ama üçü yüklemek biraz zaman alacak. Bir de biz dediğimiz gibi müzik falan yapacağız. Gitar falan şey yaptım. Bayramdan sonra bir iki gün sonra yeni gitar alacak babam bana. Kursa da gideceğim. Devam edeceğim kursuma. Gidiyordum kursa. Bıraktım. Bu gitarla gidiyordum. Bayağı bir bozuldu bu. Onun için ne?
Kamerayı alacağım, işim var. Tamam.
Ha, tamam ya, sonra anlatsın ben. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yeni gitar alacağım. Sonra kursa gideceğim.
Dur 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 dur.
Sude sessiz olur musun? Sonra kursa gideceğim ama falan filan işte öyle. Çek yapacağız yani müzik. Sude de müzik yazmıştı. Onu attı. Bir tanesini attık. Akşam çalışmalar diye bir video var. Onu yaptım. Akşam çalışmalar videosu. Yesu'da ne yapıyorum? Bir de yeni atıyorum. Render'ını bekliyorum. Bunu da render'ını bekliyorum. Saat 1-2 falan olur. Şöyle bir saat. Şarjına bakıyorum. Şarjı 11 8 falandı. Şimdi 31'e yükseldi. Çabucak yükseliyor. Bu çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Abone olun. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.